Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır tabletleri inceliyorum. Bir süre önce tabletlerin aslında çok ihtiyaç dışı kaldığını düşünmekteydim ama yeni tabletler bu düşüncemi biraz değiştirdi. Şu anda açıkçası bilgisayarımdaki sistemi taşıyabileceğim iyi bir tablet arayışındayım ama her türlü tablette incelemeye devam ediyoruz. Mesela şimdi elimde Samsung'un yeni Tab S altı Lite tableti var. Aslında fiyat performans diyebileceğimiz bir tablet gibi görünüyor. Çünkü yaklaşık iki bin beş yüz liraya satın alınabilen bir model. Oldukça ilgimi çekti. Belki çok pro işler için kullanabilir miyim bunu bilmiyorum. Test ettikten sonra göreceğiz ama özellikle S Pen desteğiyle, yani şurada gördüğünüz kalemle birlikte bundan önce incelediğim Note on Lite modeli mesela Lite takısına sahip bir model olmasına rağmen oldukça performanslıydı. Şimdi isterseniz hemen kutuyu açalım ve bu yeni tableti incelemeye başlayalım. Ve kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Samsung Galaxy Tab S altı Lite. Evet, bıçağımızı kaldıralım. Kutuyu açıyoruz. Kutumuzu aslında şık bir şey karşılıyor. Güzel. Bu tarz detayları ben seviyorum arkadaşlar. İlk duygu önemli. Şuradaki mesela Samsung yazısı falan çok hoş detaylar. Oldukça kaliteli bir his veriyor. Bayağı da sağlam kapatılmış. Şuradan hemen açalım. Arada bir de oraya da göstereyim. Evet. Son derece ince ve zarif bir tablet. Arkada güzel bir kamera var. Tek kamera. Ve bakalım kutuda neler varmış. Sonra tabletimizi açıp incelemeye devam edelim. Bir iğnemiz var. SIM kart iğnesi. Muhtemelen S D kart takmak için ona da birazdan bakacağız. Şarj cihazımız var. Samsung'un travel adaptörü. Yine bir tarafı U S B, bir tarafı da U S B Type-C kablo. Ve tabii ki S Pen. Bu kalemle her şeyi deneyeceğim. Kutuyu şu tarafa alalım. Tabletimizi açalım bakalım bizi nasıl bir ekran karşılayacak. Ses kısmı aynı telefonlarda olduğu gibi ses kısmı ve ses açma tuşu birleşik. Yanında da açma tuşu var ve tabletimizi açıyoruz. Bizi karşılayan ekran bildiğimiz Android, Samsung'un Android ekranı. Android başlatılıyor. Kurulum ekranı gelecek. Hadi başlayalım. Şu ikisini de kabul etsek yeterli oluyor. Hepsini kabul etmek zorunda değilsiniz. Wi-Fi atla diyeceğim. Daha sonra bağlanacağız. İleri kabul et. Geç diyoruz. Hepsini geçiyoruz. Ve tabletimiz açıldı. İçinde gelen uygulamalar da burada. Açıkçası bu tabletten çok merak ettiğim şey S Pen'le olan uyumu, kalemle neler yapılabileceği. Şimdi onlara kısaca bir bakalım. Tabii önce not oluştur kısmına bakalım. Boş bir not sayfası geliyor buraya.
Şimdi akıllı seçime bakalım arkadaşlar. Mesela Play Store'u üzerine gidelim ve tıklayalım. Ve onu direkt metni çıkar dediğimizde o görüntünün içerisindeki Play Store yazısını sanki biz yazmışız gibi, telefonla yazılmış gibi alıyor, kopyalıyor panoya ve daha sonra bunu bir not olarak buraya yapıştırabiliyorsun veya mesaja yapıştırabiliyorsun. İstediğin yere yapıştırabiliyorsun. Şimdi ana ekrana geçelim ve ekran kaydı özelliğine bakalım. Ekran notu alacaksınız. Direkt ekranınız neyse, başka bir şey açık da olabilir, WhatsApp açık olabilir vesaire açık olabilir. Oraya bir ekran notu alabiliyorsunuz. Abone olmayı unutmayın diyelim. Subliminal mesaj olsun. Ve farklı kalemler kullanıyorum gördüğünüz gibi. Aşağıda birçok seçenek var. Siz kendinize uygun kalemleri kullanabilirsiniz. Buradan canlı mesajlar kısmına girdiğimizde kamerayı değil de şimdi mesela normal bir zemine yapacağım. Kamera açıp kendi üzerine de bir şey yazabiliyorsun. Yıldız yapalım. İşte yıldıza benzedi biraz. Ve diyelim ki yukarı kaydır diyelim. Instagram'a bir şey yapıyorsunuz. Yukarı kaydırın diyeceksiniz veya yukarı kaydır diyeceksiniz. Altına da yukarı kaydır yazalım. Şimdi baktığınızda play tuşuna basınca evet, bu bir animasyon gibi ya da bir GIF olarak kaydedebiliyor. Bunu video olarak kaydedebiliyoruz. Galeriye kaydediliyor ve daha sonra da sosyal medyada paylaşabiliriz. Instagram'da gönderi ya da hikaye olarak da paylaşabiliriz. Kalem hissiyatı çok iyi gerçekten. Yani bu kalemle kullanmaya başlayınca bu tableti elinizden bırakmıyorsunuz. Şunu fark ettim, hep kalemle kullandım. Yani hiç parmağımla dokunmamaya başladım. Açıkçası not kullanırken böyle olmuyordum. Bu da Pen Up tarafı. Menüdeki Pen Up'a tıkladığınız zaman karşınıza böyle hem boyayabileceğiniz hem de çizim yapabileceğiniz birçok seçenek çıkıyor. Boyamayla başlayalım çünkü boyamada daha yetenekli olduğumu fark ettim. Resim çizme konusunda o kadar iddialı olamayacağım. Birazdan göreceksiniz zaten halimi. Emin olun bir boyama kitabı boyamak gibi ya da ne bileyim hani bunun bir dijitalde olduğunu bazen unutuyorsunuz. O kadar keyifli. Ve böyle renklendirebiliyoruz. Buradan farklı renk paletleri, skalalar seçiyoruz. İşte onları buraya ekliyoruz. Ondan sonra bu hızlı bir şekilde buraya bir sanat eseri olmayacak belki ama yine kendimce bir şeyler yapmaya çalıştım. Böyle bir boyayarak, renklendirerek böyle bir şey haline getirdik. Şimdi çok daha az yetenekli olduğum kısma çizim yapmaya gelelim. Ben pengueni seçtim. Burada nasıl çizim yapacağınızı gösteriyor. Birlikte çizin diyor. Tabii ben birlikte çizemedim. Yani onun yaptığı şekilde yapmaya çalışıyorum ama o kadar kolay olmuyor. Neyse ki dijital ortamdayız, yoksa bayağı bir kağıt israf etmiştim. Nihayetinde bir penguene benzer bir şey ortaya çıkardım. Ki bütün hani altta bana ne yapacağımı söyleyen bir gölge çizim olmasına rağmen aynı hareketleri yapmam gerekirken demek ki bu işler o kadar kolay olmuyormuş. Ben de bir o ben Yılmaz olmadığımı öğrenmiş oldum bu vesileyle.
Benim çizdiğim penguen de anca işte bu kadar oldu. Ya şu kalbi bile yani var ya defalarca deneyerek çizebildim. S Pen tarafı böyle. Tab S altı Lite tableti inceledik. Gördüğünüz gibi S Pen'li müthiş bir uyumu var. iki bin beş yüz liraya fiyat performans olarak değerlendirebileceğiniz Samsung'un yeni bir ürünü ve tasarımı aslında oldukça güzel görünüyor. Oldukça dikkat çekiyor. Aslında kullanırken premium bir his veriyor. Kullanımı oldukça keyifli. Tabii bu tabletin en önemli özelliği az önce de gördüğünüz gibi S Pen'li güzel bir kullanım alanı sunması. Yani büyük ekranda S Pen'le birçok şey yapabiliyorsunuz. Kreatif şeyler yapabiliyorsunuz. Eğlenceli şeyler yapabiliyorsunuz. Oyun da oynayabileceğiniz, günlük işlerinizi yapabileceğiniz, not alabileceğiniz iki bin beş yüz liraya satın alınabilecek bir tablet. Burada bir de micro S D kart yuvamız var arkadaşlar. Buradan slotu açtığımızda buraya micro S D kartımızı takıp hafızamızı da yükseltebiliyoruz. Tabletimizi daha geniş bir kullanım alanıyla, daha geniş depolama alanıyla kullanabiliyoruz. Hoş bir görüntüye sahip ve duygu olarak da his olarak da güzel bir tablet. Ben açıkçası beğendim ama çok daha profesyonel modelleri var. Tabii bunun bir light model olduğunu da düşünerek almak lazım ama fiyat performans olarak değerlendirebilirsiniz. Bu tabletle ilgili belki bu videoda atladığım şeyler olabilir. Yine sizin bununla ilgili sorularınızı yorum olarak sorun. Biz de hepsini cevaplayalım. Ses sistemi özellikle dikkatimi çekmişti. A K G'nin ses sistemi Sound by A K G yazısını zaten arka tarafta görüyorsunuz. A K G'ye ait bir ses sistemi var. Samsung zaten biliyorsunuz amiral gemisi modellerinde de A K G kulaklıklar kullanıyor. Oldukça iyi ses performansına sahip. Şimdi bir telif olmasın, kendi kanalımızdan bir video açalım. Bir ses performansına bakalım.
seksen milyar doların üzerinde servetiyle dünyanın en zengin ikinci adamı.
Sesimize bakalım.
seksen sekiz yaşında ve ortalamaya vurduğunuzda neredeyse yaşadığı her yıl için bir milyar dolara yakın kazanç elde etmiş.
Şu an tabletin son sesi.
İşine dans ederek giden, dünyanın en büyük jet filolarından birinin sahibi olmasına rağmen özel jeti olmayan, yıllardır aynı mütevazi arabaya binen ve arabasını kendisi kullanan üç insanından biri olmasını sağlayan altın değerinde on üç önemli taktiği.
Şöyle tutalım da. Evet. Müziği de duyduk.
Aşağıdaki B.
Aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sosyal medyayı yoğun kullanıyorsanız ve büyük bir ekran istiyorsanız, telefonunuz belki çok büyük bir ekranlı değildir ya da daha eski versiyon bir telefonunuz vardır veya işte çocuğunuz bir tablet istiyordur. Bence iki bin beş yüz liraya değerlendirilmesi gereken tabletlerden bir tanesi. İçinden çıkan S Pen'i de kullanmak oldukça güzel ve farklı bir deneyim veriyor arkadaşlar. Tabii artık çok fazla seçenekte kalem deneyimi bulabiliyoruz ama işte mesela Apple'da ayrı bir kalem almanız gerekiyor. O da zaten oldukça yüksek bir fiyata satılıyor. Hani daha böyle uygun fiyatlı bir şey istiyorsanız bu tablette bir bakmanızı tavsiye ederim. Ben incelemeye devam edeceğim. Yine yorumlarda fikirlerimi sizlerle paylaşırım. Siz de aklınıza gelenleri ve merak ettiklerinizi sorun lütfen.
bin iki yüze iki bin piksel on nokta dört inçlik iki yüz yirmi dört P P I değerinde bir T F T ekrana sahip. dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt dahil depolama seçeneğiyle gelen tablet bir terabayta kadar microSD kart desteği sunuyor. Samsung'un on nanometrelik sekiz çekirdekli Exynos doksan altı on bir işlemcisinden gücünü alan tablet grafik ara birimi olarak Mali G yetmiş iki M P üç kullanıyor. sekiz megapiksel arka kamera otuz F P S Full H D video kaydı yapıyor ve otomatik odaklama özelliğine sahip. Ön kamera ise beş megapiksel arkadaşlar. SIM kart desteği yok. Bluetooth beş sıfır ve Wi-Fi sekiz yüz iki on bir A C desteği var. Tabletin uzunluğu iki yüz kırk dört nokta beş milim, eni yüz elli dört nokta üç, kalınlığı ise yedi milim ve Tab S altı Lite'ın ağırlığı da dört yüz altmış beş gram. Bu tableti üç ayrı renkle satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gri, pembe ve mavi renkleriyle zevkinize göre tercih edip alabiliyorsunuz. Ve bu tabletin içinde yedi bin kırk miliamperlik bir batarya var. Aslında uzun süre götürüyor. Öyle hızlı bir şarj bitmesi söz konusu değil. Açıkçası benim ilk deneyimlerime göre tatminkar bir batarya olmuş. Fakat uzun kullanım testlerinde, daha detaylı testlerde yine bunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ve kutu açılışında da gördüğünüz gibi, ilk kurulumda da gördüğünüz gibi tablet kutudan Android on yüklü bir şekilde çıkıyor. Muhtemelen yeni güncellemeleri de alacaktır. S Pen kullanımı sizin için önemliyse ve bir orta segment bir tablete ihtiyacınız varsa, çok olağanüstü bir performans beklemiyorsanız ve Android bir tablet istiyorsanız bu fiyatlara iki bin beş yüz lira bandında Samsung Galaxy Tab S altı Lite'da ilginizi çekebilecek seçeneklerden bir tanesi. Bir bakıp ona göre karar vermenizi öneririm arkadaşlar. Çok profesyonel şeyler istiyorsanız, çok profesyonel işler yapmak istiyorsanız tabii ki daha pro modellere bakmanız lazım. Yine Lite olmayan Tab S altı modeline de bakabilirsiniz. Farklı modellere de bakabilirsiniz. Fakat bu tarz bir şey istiyorsanız, uygun fiyatlı bir tablet istiyorsanız bu da güzel bir seçenek gibi görünüyor. Kutuyu açtık, teknik özelliklerine baktık, kamerasına ve tasarımına göz attık.
Tabii bir tabletin kamerasını ne kadar kullanırız o tartışılır. Fotoğraf ya da video çekmek için çok kullanacağımızı düşünmüyorum. Ama mesela görüntülü bir görüşme yaparken bu ön kamerayı çok sık kullanabiliriz. Şu anda duyduğunuz ses Samsung Galaxy Tab S altı Lite'ın dahili mikrofonuyla alınan ses ve görüntü de yine ön kamerasıyla kaydediliyor.
Özellikle S Pen konusu üzerinde fazlaca durmaya çalıştım arkadaşlar. Bu fiyat bandında iyi bir seçenek gibi görünüyor. Tabii ki takdir sizin, son kararı siz vereceksiniz. Umarım karar verme aşamasında işinize yarayacak bir video olmuştur. Beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik, kestik, kestik.